Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, herkesin keyfi yerindedir. Bugün arkadaşlar bahçemizi biraz güzelleştireceğiz. Yeni çiçekler aldım. Onları bahçemizin böyle değişik yerlerine dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu bir tanesi. Bunu da koyacak yer bulamadık. Şimdilik burada bu bankın üstünde duruyor. Diğerisi bu. Bu çiçekler büyüdüğü zaman aşağı doğru sarkıyorlar. Kapının her iki tarafında da var. Bu bayağı bir yarım metre falan aşağı inecek diye umuyorum. Bu şekilde gözüküyor evin girişi. Onun dışında bir de şöyle bir saksı da aldık. Bunlar da çok hoş. Çiçeklerimizin diğer kısmı ise arkadalar. Şimdi arkaya bahçeye gidelim. Bahçede masanın üstüne koydum çiçekleri. Onları hem ön tarafta hem arka tarafta dikeceğiz. Burada lalelerimiz çıktı zaten. Yaklaşık bir hafta oluyor. Bu arada yandaki komşumuz hafiften bir parti yapıyor. Pandemi olsa bile yaparım diyor partimi. Onun müzik sesi geliyor olabilir size. Evet arkadaşlar, güzelliklerimiz burada. Her bir tepside 6 tane çiçek var. Şöyle pembe bir çiçeğimiz. Kırmızı, yine pembe, pembe ve açık pembe. Bunları bugün bahçenin değişik yerlerine dediğim gibi dikeceğiz. Şunlar da benim kendi yaptığım biberler. Bunlar da dördüncü yapraklarını verdi çoğu. Bunları da büyük saksılara alacağız. Daha büyük saksıları daha doğrusu. Çok büyük değil de şunları alacağız. Burada büyümeye devam edecekler. Şunlar ise arkadaşlar, dün bir arkadaşım çok sağ olsun o verdi bana. Şurada gördüğünüz domatesler. Orada bir 3 veya 4 kök var sanırım. Burada yine soğan var, yine başka bir domates var. Mor domates bunların bazıları. Bunları da büyük saksıya alacağım. Onun dışında arkadaşlar bir de şöyle bir şeyimiz var. Yine arkadaşım sağ olsun verdi. 2 tane burada biber fidanı var. Bunları daha ekmeyeceğim ama. Burada genelde Mayıs'ın 20'sinden sonra bitkiler toprakta buluşuyor. Ondan önce don riski var çünkü.
Bir de arkadaşlar fasulye ekeceğiz. Fasulyelerimizi ıslattık. Yaklaşık bir hafta oluyor bunları ıslatalı. Gördüğünüz gibi filizlendi bazıları. Zaten iyi olmayanlar filizlenmedi. Oradan da hangisi olduğunu biliyoruz yani. Toprağa direkt eksek bazıları olmayacaktı bunun. Biraz şansa bırakıyoruz ama bu şekilde hangisinin filizlendiğini çok iyi biliyoruz. Şimdi ben şu fasulyelerden ve biberlerden başlayacağım. Bunları artık toprağa alma zamanı. Delik açıyoruz ve ondan sonra fasulyemizi bırakıyoruz içine. Üstünde hafifçe kapatıyoruz. Bu tamamdır. Bunun dışında içeride de biraz fasulyem var. Onları da getireceğim. O fasulyelerde Japon tohumu. Japonya'da çok sık kullanılan bir fasulye. Arkadaşlar bu Japon tohumları böyle ilk aldığımızda arkadaşım verdi onu da sağ olsun. Böyle ezik büzük bir şeydi. Ama arkadaşım söyledi zaten bu normal bir şeymiş. Bunlar kuru, kuru olduğu zaman öyle gözüküyormuş. Ama su koyduktan sonra çok güzel şiştiler. Bunlar bayağı bir böyle bizim Ayşe Kadın fasulye tarzında bir şeylermiş. Ve çok veriyormuş. Bakalım nasıl olacak. Bu sene göreceğiz bunu da. Şimdi bu üçünü tamamladık. Daha doğrusu 18 tane fidayı. Şu ama evde yaptıklarımız bizim filizlenen tohumlar biraz böyle garip gözüküyorlar. O yüzden şuradaki buraya koyduğum bizim evde önceden yaptığımız filizlerin yanına normal bizim yine fasulye tohumu koyacağız ama kurudan koyacağız. Yani ıslatmaya şu anda vaktimiz yok onu. Direkt kurudan koyacağız. İnşallah çıkacak onlar da. Şimdi Japon fasulyelerinin yanına bunlardan koyduk. Karışmaması için. Japon fasulyelerini bir yere dikeceğiz. Bizim normal Türk fasulyeleri de başka bir yerde olacak. Toplarken daha rahat toplayalım diye. Böyle birer tane koyayım üstüne. Okey, bu da tamamdır. Çiçeklerimizi toprakla buluşturduktan sonra burada bak bir sürü saksımız var. Kaç tane var? 30 tane saksımız var. Bunlara da yine fasulye ekebiliriz veya şu domatesleri geçireceğim aslında biraz da. Çiçeklerimizi bu şekilde yerleştirdik. Bunun hemen arkasına toprağı eşip çiçeklerimizi koyacağız arkadaşlar.
Şu arkadaki bazıları sümbüller. Bakın bunlar sümbülü çıktı, düşürdü bile sümbülünü. Onları makasla alacağız. Şurada yeni sümbüllerimiz geliyor bu arada. Bunları daha sonradan ekmiştik. Şurada gülümüz çıkacak. Şurada da kocaman bir çiçeğimiz çıkacak arkadaşlar. Şu arkada gördüğünüz yeşil bayağı büyük bir şey oluyor. Buradakiler ise bunlar papatya olacak inşallah. Yine burada bir tane gülümüz var. Etrafı da yine papatyalarla çevrili. Toprağımızı yumuşatıyoruz iyice. Buraya iki tane çiçeğimizi dikeceğiz. Saksımızı hafif şöyle sıkarak çıkarırsak köklerine zarar vermeden çıkartabiliriz. Yaklaşık bir 1 metre arayla yapıyoruz bunları. Toprağı iyice yumuşatıyorum. Kökleri rahat bir şekilde genişlesin diye. Okey, bu saksılara ihtiyacım olacak arkadaşlar domatesler için. Okey, bura. Şimdi şuraya geçelim. Bu da biraz açmamış. Ama bu çok açacağa benziyor. Bir sürü geliyor üstünde. Çiçeklerimizi ektik. Biraz gübre vereceğiz arkadaşlar. Bu çiçekler, sebzeler için yapılmış bir gübre. Şuradan şöyle açıyorsunuz. Böyle şeker gübresi gibi böyle küçük taşlara benzeyen bir şey. Bunu da böyle hafiften serpeleyeceğiz buralara, etrafına. Çok atmamıza gerek yok.
Yaprakların üstündekileri alacağız. Çiçeklerimize can sularını verelim. Bu arkada bir müzik sesi geliyor. O buranın dondurma kamyonu. Yazları her gün en az 3-4 kere buraya gelir. Yüksek sesle bu müziği çalar. Çocuklar duyar duymaz sadece zaten hipnoz edilmiş gibi hemen kapıya veya cama koşuyorlar. Dondurma istiyorlar. Şu anda müziğin sesi durdu. Büyük ihtimal birileri dondurma alıyor o yüzden.
Gel anne. Selmin servetini al. Gel gitme annene. Gel gel gel. Sen git. Gel annene. Hadi annene. Hadi bak kafası güzel aldım. Gel gel.
Çiçeklerimizi ektik. Şimdi ise bu küçük fidaları, bu domatesleri daha doğrusu, şu büyük saksılara alacağım. Ve buradaki iyi büyümüş biberlerden bazılarını da oraya alacağım. Ayrıyetten de şu Japon Ayşe kadın fasulyelerini de saksılara alacağım. Bu çiçeklerden artık kalan saksılar. Bunları şimdi toprakla dolduracağız. Toprak içinde şöyle bir karışım var. Bu saksılar için yapılmış bir toprak zaten. Bu gördüğünüz gibi sebzeler için de kullanılabiliyor. Hazır bir karışım. Şimdi bunları bu ihtiyacım olan kadar saksıyı bu topraklarla dolduracağım. Çiçeklerden 30 tane böyle küçük saksı kaldı bana. O da rahat rahat yeter. Tamamdır. Topraklarımızı koyduk küçük saksılarımıza. Şimdi ise ekime başlayalım. Evet, bu fasulyelerimizi de ikişer ikişer koyacağım. Şimdi de çok hafifçe bunları gömelim. İki tane yapıyorum çünkü eğer biri çıkmazsa biri çıkar diye öyle bir umutla. Bunlardan çok ümitliyim. Arkadaşımın söylediğine göre harika olacak bunlar. Ona da bir komşusu vermiş bunları. Sanırım Japonya'da yaşamış bir komşusu. Şöyle hafif bir delik açıyorum arkadaşlar. Biraz çukur, çok hafif. Bunların sığacağı kadar. Şöyle gördüğünüz gibi kökleri oluşmuş zaten bunun. Domatesin bir özelliği arkadaşlar, istediğiniz kadar derine gömebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü domatesin etrafındaki şu sapının etrafında şöyle küçük küçük böyle beyaz şeyleri görebiliyor musunuz bilmiyorum kameradan. Onların her biri kök olabiliyor arkadaşlar. Toprakla temas ettiği zaman. O yüzden istediğiniz kadar derine gömebilirsiniz domatesi. Hiçbir sıkıntı yok. Bunların bazıları arkadaşlar mor domates olacaklar. Evet arkadaşım bunları ikişer ikişer dikmiş arkadaşlar. Şöyle çok böyle zarar vermeden şundan alalım.
Bunların yeterince su alıp almadığını anlamak için şu altlarına bakıyorum. Altlarına bakın, hala toprak kuru gözüküyor. Bunlara biraz daha su vermem gerekiyor. Artık bundan sonra bitkileri kendi haline bırakacağız. Olabildiğince güneş ışığı almalarını sağlayacağız. İnşallah bir iki haftaya daha da büyüyecekler ve güçlenecekler. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sebzeler büyüdükten sonra onları toprağa alacağız. O da bir iki hafta sonra olacak. Onun da bir videosunu yapacağım sizin için. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna tıklayınız ve abone olmayı unutmayınız. Ve lütfen videomu paylaşınız arkadaşlar. Daha çok insanın görmesi için. Tekrardan buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.